Muhabbetin tadına hoş geldiniz. Bu gecede muhabbetin tadına varamayacaksınız. Özel bir konuğumuz var. Mehmet Önder. Tabii birçoğunuz onu tanıyor ama biz kendisine öncelikle hoş geldin diyoruz. Ardından da soruyoruz. Mehmetciğim, kendini kısaca bir anlatabilir misin?
Merhabalar Gürkan, hoş bulduk. Ee, Ben oyuncuyum ama sordukları zaman aktörüm demeyi tercih ediyorum. Çünkü sadece oyunculuk yapmıyorum. Birçok iş yapıyorum oyunculuğa bağlı olarak. Ee, Konservatuvar mezunuyum.
Evet.
Yani bu işin uzun bir süre eğitimini aldım. Ve şimdi televizyonda, sinemada ve tiyatroda işte bir şeyler yapıyorum.
Peki Mehmetciğim, sen bilerek ve isteyerek tabii ki bu bölümü seçtin. Kendinde bir yetenek mi gördün? Birileri mi seni sevk etti? Sen de bir yetenek mi gördü? Yoksa gönlünden geçen, her zaman olmak istediğin bir e, meslek dalı mıydı?
Gürkan, öyle bir soru sordun ki <laughs> gerçekten bunun cevabı çok şaşırtıcı. Çünkü işte ben çocukken şöyle yapardım, işte böyle yaptım, çok isterdim demeyeceğim. Çünkü böyle bir şey yok. Benim tamamıyla rastlantısal bir şekilde e, bir buluşmam oldu oyunculukla. E, Konservatuvar sınavını kazandım ve ben oyunculuğu öyle öğrendim ve e, bir sene içerisinde hani tanımaya başladıktan sonra çok sevdim ve hatta kendi kendime şöyle söyledim. Ben başka bir iş yapamazmışım sanırım dedim. Ve hatta bir şey daha söyleyeceğim.
Lütfen.
E, şimdi derler ki oyunculuk bölümlerinde hocalar işte oyuncunun şöyle olması lazım, oyuncunun böyle olması lazım, işte şu özelliklere sahip olması lazım derlerdi. E, ben de zaten bende var olan şeylerdi onların söylediği. Onlar söyledikçe ben şaşırdım. Beraberinde mutlu oldum tabii. Fakat işin enteresan tarafı bilmeden tercih etmiş olmam ve sonrasında bunları duyup sevinmemdi. Belki de ona bağlı olarak söylüyorum.
Oyunculuk benim kaderimdi diyorsun, öyle mi?
Sanırım üstelik bir şey söyleyeceğim. Bak şaşıracaksın. yirmi yedi Mart doğumluyum.
Aa, çok enteresan, evet.
Evet, Dünya Tiyatrolar Günü bilmeyenler için de söyleyelim.
O zaman gittikçe kader mefhumu burada ki <laughs> örüyor, daha keskin bir hale geliyor.
Ağlarını örmüş, değil mi? Evet. Evet.
Peki oyunculuk yeteneği nasıl anlaşılır? Anlaşılabilir mi? Yani birisine baktığın zaman tiyatral bir eğitim almamış olsa bile onda bir oyunculuk yeteneği olup olmadığını anlayabilir misin?
Ben istersen yetenekten bahsedeyim. Yani yetenek denilen şey nedir?
Tabii.
Yetenek denilen şey sütün kaymağıdır.
Hmm.
Ha, <laughs> diyeceksin ki nasıl? Olsa da süt süttür, olmasa da süt süttür ama yağ olursa daha lezzetli bir süt olur. E şimdi bana gelip bende yetenek var mı e, diyenler oldu ve oluyor da. Çünkü ben oyunculuk dersleri de veriyorum.
Evet.
Ben onlara şunu söylüyorum. E, yani kaymak ve yağ var mı demek istiyorsun. Ama bu benim için çok önemli değil. Sende azim ve istek ve e, oyunculuk gibi, sanat gibi ciddi bir işe soyunacaksın. Bunu göğüsleyebilecek emek bilinci var mı?
Güzel.
Tabii. Yani çünkü e, eğer yüzdeye vurmak gerekirse ben hemen şöyle e, söyleyeyim. E, çalışmak ve emek bu işin yüzde yetmişidir. Çok ciddi bir e, rakam. Geri kalan yüzde yirmi başka etkenlerdir. Birçok etken sayabiliriz. Ancak yüzde ondur yetenek dediğimiz şey. Ha, o da nedir? Çok temel olarak söyleyeyim. Hani ilgi duyan arkadaşlarımız vardır belki. Onları öğrenmek isterler. Ee, siz bir şeyi üç kere çalışarak yaparsınız. Ben beş kere çalışarak yapabilirim ancak. Siz bana göre biraz daha bu işe meyillisinizdir. İşte yetenek denilen şey de budur. Daha az çabayla amaca daha çabuk ulaşmak yeteneğin getirdiği bir şeydir.
Evet.
Ama biz ikimiz de eğer çalışırsak aynı mahareti gösterebiliriz düşüncesindeyim.
Anladım. Peki oyunculuk mesleğini seçmek isteyenler e, sence mutlaka oyunculuk e, eğitimi almalı mı? Yani bu işte alaylılık mevzu bahis olabilir mi?
Şimdi eğer eski alaylılıktan bahsediyorsak tabii
Vardı.
vardı.
Hala geçerli mi? Olabilir mi? Böyle bir şansı var mı? Daha sonradan kendi yeteneğini fark eden birisi alaylı olarak oyuncu olabilir mi?
Eğer eski şartlarda olsaydı olabilirdi. Yani eskiyle günümüz arasında ne gibi bir fark var? Ee, şöyle özetleyebilirim. Eskiden e, sanatta para öncelik ya da ilk öncelik değildi. Yine tabii ki para önemliydi. Bir sanatsal faaliyet gerçekleştirmek için her zaman, her işte olduğu gibi e, sanatta da paraya ihtiyaç vardır. Ama bu hiçbir zaman sanatta öncelik olmamalıdır. Şimdi bakıyoruz bugün usta dediğimiz insanların önceliği de para.
Evet.
Efendim bu işi yapmak isteyen gençlerin de önceliği para. Şimdi böyle olunca ne öğreten yani usta olacak insan gerçekten faydalı olabilir ne de çırak olacak, bu işi yapacak insan efendim e, iyi bir oyuncu olabilir. Sanatta öncelik iyi bir şey ortaya koymaktır. Tabii bunu yapmak için sanatsal bir duyarlılığa ihtiyaç var. Oturmuş bir e, dünya görüşüne ihtiyaç var. E, insani vasıfların son derece yüksek olmasına ihtiyaç var. Çünkü bugün sanatta bizim her zaman söylediğimiz bir şey vardır. Empati denilen şey çok önemli bir özelliktir. Her insanda olması gerekir. Sanatçıda misli misli gereklidir.
Evet. Gözlem yeteneği, empati.
Evet. Çünkü eğer siz oynayacağınız efendim karakterle o empati yeteneğinizi kurup tabii ki çalışarak bir özdeşlik oluşturamazsanız pratikte çok büyük zorluk çekersiniz. Bu bir. İkincisi, sizin alıcınız olacak insan. Yani sinema koltuklarında ya da tiyatro koltuklarında oturacak olan insan. Ki sadece oyunculukla sınırlandırmayalım. Yani bir sergi salonu düşünün. Orada tabloları görmek için gelmiş efendim bir sanat e, sever de e, sanatçının empati yeteneğiyle efendim kendisini önemsediğini hissetmek ister.
Evet.
Dolayısıyla eğer bir iş ortaya koyuyorsak sanatçı hiçbir zaman tam bağımsız değildir. Empati yeteneğiyle sanat alıcısının da ne istediğini düşünmek zorundadır. Ama bu hiçbir zaman sanatsal değeri düşüren bir efendim e, neden olmamalı.
Peki oyuncu olmak isteyen kişiler e, oyunculuk eğitimini nerelerden alabilir? E, ve oyunculuk eğitimi veren merkezler seçilirken nelere dikkat etmek gerekebilir? Çünkü artık eğitim çok ciddi bir sektöre dönüşmüş durumda.
Öyle.
Ve bir takım kriterlere özellikle dikkat etmek gerektiğini düşünüyorum. Oyunculuk mesleğiyle ilgili olarak eğitime bağlı e, bir perspektifte neler söyleyebilirsin?
Evet. Ee, önceki soruya e, cevap vereyim. O yarım kaldı. E, çünkü şey dedik, hani usta çırak dedik.
Evet,
Okul kısmına geçemedik. Okumalı mı? İmkanı varsa kesinlikle okumalı. Çünkü bu iş sanıldığı kadar kolay bir iş değil. Biz dört yıllık bir eğitim sürecinden geçtik ama dört yıl bize yetmedi. O kadar söyleyeyim. Hatta e, buradan babamın da kulaklarını çınlatayım. Onun bir sözü vardı. Dedi ki, e, oğlum eğer sen başka bir bölümde okusaydın ve bu kadar çaba sarf etseydin iki buçuk üniversite bitirirdin dedi bana. Yani ikisi kesin, bir de buçuğu var. Dolayısıyla e, çok çaba sarf ettik. Yani bizim hafta sonumuz yoktu, akşamımız yoktu, okulumuzun efendim öğleyin e, akşam saatinde bitme gibi bir durum yoktu. Biz sabah giderdik ve bu her zaman var olan bir şey. Efendim hafta sonları da devam ederdik okula. Çok yorucu bir eğitimdir. Dolayısıyla e, benim hani yetenekten bahseden ve yanıma gelen insanlara özellikle emek ve istek ve azim sözünü etmem bu nedene denk gelir.
dayanıyor.
E, çünkü e, bugün eğer alaylı olmayı istemiyorsa Büyük bir efendim e, sorunla karşı karşıya. Çünkü çok çalışacak, çok emek harcayacak ama bunun karşılığında efendim istediği başarıyı yakalayıp yakalayamaması zaten bir şans diyebiliriz. Ama ben her zaman şunu gördüm, çok çalışan insanlar amaca ulaşmışlardır. Ee, diğer soruyu da şöyle cevaplandırabilirim. Bir defa usta çırak ilişkisi olduğunu söyledim sanat eğitimi. Dolayısıyla e, efendim bu eğitimi alacak insanlar kendisine bu eğitimi verecek insanları çok iyi seçmek zorundalar. Dolayısıyla ustalarını seçecekler. Hani şey gibi düşünün işte, e, gittik marangoz olacağız. E, gönül ister ki o semtin ya da o ilçenin, köyün en iyi ile birlikte çalışayım da ondan öğreneyim bu işi.
Tabii.
Bizim işimiz de tamamıyla böyledir. Ün, şan değil kastettiğim, kendi alanında, resimse, heykelse işte ya da tiyatroysa kendi alanında rüştünü ispat etmiş, ee, ödüller almış ama bu ödülleri mümkünse sadece yurt içinde değil, yurt dışında da başarısını ispatlayarak kazanmış insanlardan ve e, bu işe yeni başlayacak insanların psikolojisini düşünen, özverili, emek harcamaktan çekinmeyen insanlardan bu işin eğitimini almayı düşünsünler.
Evet. Yani eğitimci de eğitim e, verme safhasında eğitilen tarafından sınanacaktır mutlaka ve sınanmalıdır.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
E, bu çerçevede rahmetli Ahmet Taner Kışlalı da benim hocam da çok güzel bir sözü vardı. Onu e, seninle paylaşmak isterim tabii.
Işıklar içinde yatsın.
Tabii aynı zamanda izleyicilerimizle de paylaşmak isterim. Siz dedi ilk derse geldi. Ben İletişim Fakültesi mezunuyum. Siz dedi öğrenci değilsiniz dedi. Türkçe'de karşılığı yok. Size Fransızca etüdyan demek lazım dedi. Siz artık belirli konuları kendi duyargalarınız, algılarınız ve e, hedefiniz çerçevesinde etüt eden kişilersiniz. Bu çerçevede söylediğin anlam kazanıyor. Artık sen de hocanı sınayacaksın. Sen de hocanı takdir edeceksin, etmelisin eğitimcinin.
Talep etmek gerekli. Hem halk olarak efendim bizi yöneten insanlardan ve sonra kademe kademe bulunduğumuz her yerde sorumlu olan insanlardan hakkımızı talep etmeliyiz. Tabii bu hak talebi meselesine gelince öğrencilikle ilgili olarak özellikle söylüyorum. Ee, gelişmişlik düzeyiyle hak talep etmenin bence e, birbirlerini çok destekleyen ortak yanları var. Yani ne kadar bir insan gelişmiş ve kendini geliştirmişse haklarının o ölçüde farkına varabiliyor ancak.
Evet. Peki bu çerçevede sen aldığın eğitimden hoşnut musun? Hocalarından, okulundan?
Evet. Evet, evet. Ben e, şöyle bir hikayem var benim. Ben Çukurova Üniversitesi'nde e, başladım.
Ve ben e, şu an söylediklerimi çok erken yaşlarda fark ettim. Yani ustanın çok önemli olduğunu ve fiziki şartların ve sosyal şartların çok önemli olduğunu o yaşlarda fark ettim. O dönemde küçük çaplı bir araştırma yaptım kendimce ve dedim ki acaba ben imkanlarım doğrultusunda, ki imkanlarım sadece bu ülke içerisinde eğitim almama efendim e, e, yardımcı olabilirdi benim ailemin durumu dolayısıyla söylüyorum. Bu ülkede benim en iyi eğitim alabileceğim yer neresi diye küçük bir araştırma yaptım. Neticesinde Eskişehir Anadolu Üniversitesi Devlet Konservatuvarı Sahne Sanatları bölümünün o dönem için söylüyorum, yani doksanlı yılların sonunda en iyi oyunculuk eğitimini veren okul olduğunu öğrendim. Ve hali hazırda okumama rağmen gemileri yakarak, ki iyi ki yapmışım, ve birkaç yılımı da efendim kimisi için heba ederek, kimisi için harcayarak, ama bence sanat eğitiminde geçirdiğiniz her dakika eğer dolu dolu geçiriyorsanız çok önemlidir.
Evet. Harcayarak.
Oradan da çok şey öğrendim. Ve ben,
Hayatın özüne dair de bunu söylemek mümkün. Geçen dakika kayıp kabul edilmemeli. Bir şekilde birikim hazinesine eğer ki bir şeyler koyabiliyorsak asla kayıp değildir. Bu duyarlılık da tabii ki hayatı deneyimleyen insanın kendisine bağlı.
evet Gürkan, çok güzel bir şey söyledin. Sınırlandırmamak lazım. Daha genel düşünmek lazım.
Evet.
Benim okulla ilgili olarak da işte bu söylediğin gibi o yaşlarda tespit ettiğim şey buydu. Çok son derece mutlu oldum. Sonra okul hayatım çok güzel geçti. Tabii bizim hani okumanın zor olduğu gibi okula girmek de zordur. Şimdi burada okula girmeyi düşünen arkadaşlarımıza da ben seslenmek istiyorum. Çok çalışmaları lazım okul öncesinde de. Yani ben tam sayıyı hatırlamıyorum ama yüzlerce insanın içerisinden ilk ona girerek bölüme seçildim. Çukurova Üniversitesi'nde de durum aynıydı. Hani hayatta kaybetmeye pek alışkın biri değilim. E, Bu konuda çok mütevazı olmayacağım. Ama çok yetenekli ve çok başarılı olduğum için ya da çok yetenekli olduğum için değil, çok çalıştığım için başarılı olduğumu söyleyebilirim.
Hakkındır.
Hani bu buradan kolay yoldan amaca ulaşmaya çalışan arkadaşlarımıza da bir gönderme yapayım.
Ne mutlu sana.
E, derler ki emek olmadan yemek, e, ancak çok emek harcayarak çok büyük başarılar elde edebilirsiniz. İşte bizim yüz akı yönetmenimiz Nuri Bilge Ceylan e, var.
Evet.
Ve tüm sanatseverler artık tanıyor. Ben yıllardır kendisini çok takdir ederek dinledim ve seyrettim.
Dolayısıyla Nuri Bilge Ceylan'ın da efendim Türkiye'de uluslararası başarı kazanmış diğer sanatçıların ve işte iş adamlarının ve e, bilim adamlarının, bilim kadınlarının da e, ortak noktası çok çalışmalarıdır, emek harcamalarıdır. Sanıyorum bizim sohbetimizin e, Gürkan ana fikri e, emek e, olacak.
Ona dayanıyor.
Emek olacak.
Ben şimdi e, Mehmetciğim özellikle oyunculukla e, ilgilenmek istiyorum.
Evet.
Çünkü benim de açık bir gözlemim var. E, herkes katılır, katılmaz. Kendi bileceği iş ama Türkiye'deki oyunculukla uluslararası standartlarda ya da uluslararası arenaya çıkmış filmlerde gördüğümüz oyunculuk arasında ben zaman zaman fark görüyorum. E, işte bir takım yeteneklerin e, kullanımı konusunda dans olsun, e, işte e, tiyatral e, müzik yetenekleri olsun, çeşitli yetenekler kullanılabiliyor. Bunlar da geliştirilmiş. Türkiye'de bunun daha kısıtlı olduğunu düşünüyorum. Özellikle de dizi oyunculuğu vasıtasıyla oyunculuk sektörü içinde yer alan birçok insanın kısıtlı yeteneklerle e, ortaya çıktığını düşünüyorum. Katılıyor musun? Ne dersin?
Kesinlikle kat- kesinlikle katılıyorum.
Böyle böyle bir e, handikap var maalesef.
Evet.
Peki hemen bu şuraya geçelim. Televizyon oyunculuğu, televizyon dizileri oyunculuğu, sinema oyunculuğu ve tiyatro oyunculuğu.
Hı hı.
Böyle bir ayrım yapmak doğru mudur? Farklı mıdır? Bunların her birine ayrı bir eğitim mi düşünülmesi gerekir?
Evet. Yapılan iş aynı fakat mecralar farklı ve bence e, oyunculuk temel olarak bir e, eğitim sistematiğine oturtulup insanlara verilebilir oyunculuğun eğitimi. Fakat diğer oyunculuk e, alanları için söylüyorum. İşte sinema, televizyon gibi. Onlar için de yine bu oyunculuk e, sisteminde efendim küçük küçük ayrımlara gidilebilir. Neden? Şimdi tiyatronun gerçekliği farklıdır. Sinemanın gerçekliği farklıdır, televizyonun gerçekliği farklıdır.
Tabii.
Şöyle e, anlatayım. Hani sen yabancı e, sektör sektördesin.
Sektöre yabancı değilim.
Evet, sektördesin ve dolayısıyla e, sektörde olman benim söylediklerimi daha e, net anlaman için sana yardımcı olacak.
Evet.
Fakat dinleyenler için özellikle söylemem gerekirse tiyatro oyunculuğu ve kamera karşısındaki oyunculuk birbirinden şöyle farklılıklar gösterir. Efendim bir kişi tiyatroda dublaj yapamaz. Bir e, efendim tiyatroda olmadı tekrar yapamaz.
Mahir Günşiray bunu açıkça söylüyordu. Bu dizilerde gerçekten oyunculuğu veren, oyunculuğun esprilerinin tamamını veren kesinlikle ve kesinlikle seslendirme sanatçıları. Değeri bilinmiyor, onların ismi anılmıyor, dizilerin kahramanlarını canlandıran kişiler oyuncu olarak geçiyor ama gerçekten arka planda seslendirmenler çok daha büyük bir iş ortaya koyuyorlar. Bu da açık bir şey.
Çok güzel söylemiş.
Ee, şimdi çok haklı. Sanıyorum kendisi de, Mahir Bey de e, dublaj yapıyor.
Yapıyor.
Ben de dublaj yapıyorum ve bu işin ne kadar zor olduğunu da biliyorum. Fakat başarıdaki payını da biliyorum.
Evet.
Çok haklı. Ee, düşünün, yani kendini seslendiremeyen, hatta konuşamayan insanlar sadece kendisinin çalışarak başarmadığı doğuştan, işte doğanın bir vergisi olarak işte sahip olduğu güzellik ya da yakışıklılık efendim imkanlarıyla, evet, ya da işte <laughs> ilişkiler noktasında o Türk sinemasındaki efendim gördüğümüz işte oyunculuğa giden yollar bugün hala maalesef ki geçerli.
Ya da ilişkiler de olabilir. Bunu bilmiyoruz. Hı hı.
O konuda profesyonelleşemedik ne yazık ki. Dolayısıyla sadece bu üç ölçüt, güzellik, yakışıklılık ve özel ilişkiler noktasında kamera karşısına geçen bir insandan efendim ne kadar büyük bir oyunculuk bekleyebiliriz? Zaten dizi suya yazı yazmak gibi bir şey olduğu için bugün çok büyük üstadlarla aynı seti paylaşan biri olarak söylüyorum. Onlar da gereken önemi ve gereken değeri göstermiyor. Çünkü biliyor ki efendim bir hafta bir kere gösterilecek. Haftada bir gün işte bir saat, bir buçuk, iki saat bilemediniz gösterilecek ve bitti.
Tüketilecek ve bitecek.
Bitti. Sonra belki o kasete başka bir şey çekilecek birkaç yıl sonra.
Evet.
Saklanmayacak bile. Fakat bugün sinema ve tiyatro çok farklı mecralar. Ben tabii ki